Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler, bol kazançlar. S beş bin takograf, dijital takograf cihazımız. Arkadaşlar size bir hususta e, bir bilgi vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar da soruyor. E, bizim dört buçuk saat sürüşümüz var. Bir saat araç sürdük diyelim. Sonra bir tesiste mola verdik, yemek yedik, tu-, tuvalete gittik. yirmi yirmi beş dakika sürdü. Ondan sonra beklemeyelim takografı dedik. Yola çıktık. Ne kaldı? üç buçuk saat sürüşümüz hakkımız kaldı. Ee, biz yola çıktığımızda şu en üst sağda kırk bir dakika gözüken yerde on beş dakika yazar. Ee, yolda gidiyoruz işte. üç buçuk saati doldurduk diyelim. Dinlenmeye geçtik. Ee, bu kırk bir yazan yer, yani on beş dakika yazacak olan yer, bu sol üst taraftaki kırk bir ile beraber aynı şekilde devam eder. Yani on beş dakikanın üzerine, üzerine devam eder. Sol taraf, sol taraftaki üstü kırk altı dakika olmasını beklemeyin. Bu sağ taraf zaten önce yemek için durduğunuz yerde dinlendiğiniz dakikayı size mola olarak on beş dakika olarak veriyor. Yani bu şu an üstteki en üst sağdaki kırk iki yazan yer kırk altı dakika olarak gözüktüğünde yürüyebilirsiniz. Yani sizin mol-, dinleme molanız, e, şey yapmıştır, tamamlanmıştır. Yani sol tarafta on beş dakika daha fazla beklemenize gerek yok yani. Sağdan da zaten sizin önceden on beş dakika sizin şeyiniz vardı. Bekleme süreniz vardı. Yani bu sağ tarafın sizin kırk altı dakika doldurunca devam edebilirsiniz. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.